Merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben bugün bir vlog denemesi çekmeye karar verdim. Çok vlog çekmeye alışkın değilim ama derslerle alakalı özellikle böyle üniversite okuyan kişilerin, yüksek lisans doktora yapan kişilerin ders çalışma vloglarını izlemeyi çok seviyorum. Ben de her seferinde niyetleniyorum ama bir türlü yapamıyorum. Bugün biraz rahatsızım. Aslında zor bir gece ve zor bir sabah geçirdim. Böyle yüzüm gözüm çok şiş aslında. O yüzden uzun uzun bir şeyler anlatacağım tarzda video çekmekte biraz zorlanabilirim. Ama bir yandan ders çalışmam da gerek. Dedim ki en azından bu ikisini birleştireyim, ortaya böyle bir video çıkmış olur. Yüksek lisansın ikinci dönemi geçen hafta başladı. Bugün pazartesi, yani ikinci haftaya girmiş bulunuyoruz. Geçen hafta zaten öğrencilerin çoğu gelmedi. Çoğu derste tek başımaydım ve hocalarla ne yapacağımızı konuştuk. İşte kaynaklar hakkında falan konuştuk ama ilk haftadan bile yapmam gereken o kadar çok şey var ki. Ama bende de şöyle bir takıntı var. Eğer döneme iyi başlarsam sanki geri kalanında o verimli halim devam edecekmiş gibi hissediyorum. Okulun ilk 2-3 haftasının güzel geçmesi beni gerçekten çok motive ediyor. O yüzden şu an kendimi biraz daha iyi hissettiğim için bir plan yaptım ve ders çalışmaya başlıyorum. Bu dönem 4 tane ders aldım. Onlardan bahsedeyim. Cumhuriyet dönemi eğitim tarihi ve eğitim kurumları, Türk kültür tarihi, Türk demokrasi tarihi ve seminer dersi. Ben aslında böyle siyasi tarihi ve askeri tarihi çok fazla sevmiyorum. Yani sosyal tarihe nazaran daha az seviyorum. O yüzden aldığım derslerde genelde böyle sosyal tarih, kültür tarihi üzerine oluyor çoğunlukla. Mesela bu dönem Türk demokrasi tarihini hocası için aldım ama şu an onunla alakalı bir okuma yapıyorum. Güzel gidiyor aslında. Yani gerekli de bir konu. Demokrasi şu anda da bizi ilgilendirdiği için hani iyi ki almışım diyorum şu an. Ama böyle genel olarak sosyal tarihi, kültür tarihini daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Ve şu an yüksek lisansın ikinci döneminde olduğum için bu dönemin sonunda bir tez formu vermem gerekiyor. Tez konumu belirlemem gerekiyor. Aslında benim aklımda bir konu vardı ve geçen hafta iki tane hocama bu konuyu söyleyince çok beğendiler. O yüzden çok mutlu oldum ve tam konu belli olmasa bile bununla alakalı şu an okumalar yapmaya başlayacağım. Konumu şu an tam söyleyemiyorum çünkü hem kesin değil hem de tam başlığı belli değil. Hani hangi dönem olduğu belli, hangi açıdan çalışacağım belli ama tam ne olduğu henüz belirsiz tabii ki. Onun için biraz daha zaman geçmesi gerekiyor. Yani bu dönem yapacağım ödevlerle aslında bu biraz daha belirgin hale gelecek. Şöyle olacak, zaten seminer dersinde genelde tez konumuzla alakalı bir ödev yapıyoruz. En azından tez konumuza yakın bir şey olması gerekiyor ki bu biraz daha tezin hazırlık aşaması taslağı gibi oluyor. Ödevden kastım da dönem sonunda böyle 10-15 sayfalık, hani en az 10-15 sayfalık bir makale yazıp veriyoruz hocaya. Bu her ders için geçerli ama dediğim gibi özellikle seminer tez konusuyla yakın olmalı. O yüzden mesela geçen hafta hoca bana onu sordu. Aklında bir konu var mı dedi. Ben de aklımdakini söyleyince çok hoşuna gitti ve ben de seni desteklerim dedi. Başka bir ders için, yani Türk Kültür Tarihi dersi için de yine bir ödev yapmam gerekecek. Ve o hoca da hangi konuyu çalışmak istediğimi sordu. Ona da fikrimi söyleyince onun da hoşuna gitti ve o ders için de ödevimi yine bu konu üzerinden yapacağım. Dediğim gibi en azından tez konuma yakın bir şekilde ilerlemeye çalışacağım. Bir aksilik çıkmazsa böyle aklımdaki şeyi çalışabilirsem gerçekten çok güzel olacak. Biraz heyecanlıyım. Bir de resmi olarak almasam da hoca beni Osmanlıca dersine girmem için ikna etti. Yani az önce saydığım 4 dersin üzerine bir de Osmanlıca derslerine gireceğim.
Resmi olarak almıyorum, hani o dersten bir sınav vesaire olmayacağım ama bayağı yoğun geçecek gibi duruyor. Ben de lisansta Osmanlıca konusunda çok sıkıntı yaşayan öğrencilerden biriydim. O yüzden böyle benim için biraz şeydi, hani kaçtığım ve yüzleşemediğim bir konuydu bu. Hoca da Osmanlıcamı geliştirdikçe aslında kendime de özgüvenimin geleceğini söyledi. Hem de yapmak istediğim çalışmalarda sonuçta bu benim için lazım yani. Onunla alakalı ödevlerim var. Hatta galiba en çok onunla alakalı ödevlerim var. Geçen gün şöyle bir defter almıştım. Kapağı çok tatlı, inanılmaz hoşuma gitti. Şimdi böyle bir sayfaya yapmam gereken şeyleri madde madde yazdım. Bayağı aslında bu hafta yapmam gereken çok şey var. Küçük ya da büyük. Bunları yaptıkça işaretleyeceğim. Bazıları cuma gününe kadar, yani cuma günü bana lazım olan şeyler. Bugün günlerden pazartesi. Boğazım biraz kötü, konuşmakta biraz zorlanıyorum. Buraya da bugün ve yarın yapmam gereken, yani en kötü 2 gün içinde bitirmem gereken şeyleri yazdım. Az önce gösterdiğim biraz daha böyle haftalık program gibiydi. Bu biraz daha günlük program gibi oldu. Şu an Kemal Karpat'ın Demokrasi Tarihi kitabını okuyorum. Demokrasi Tarihi dersi için bu. Aslında bu hafta bitirmek zorunda değilim ama ben hani böyle okuyup hızlıca bitirmek istiyorum. Derse de hazırlık olması için. Böyle aynı anda bir sürü şey ilerletmeye çalıştığınızda hangisine ne kadar vakit ayıracağınızı şaşırabiliyorsunuz. Şu an biraz o moddayım. Bir tane Birinci Dünya Savaşı'nın bitişiyle alakalı okumam gereken bir kitap var. Demokrasi Tarihi, Birinci Dünya Savaşı'nın bitişi ve milli mücadele ile alakalı okuyacağım kitap. Bunları parça parça okuduktan sonra bir literatür taraması yapmam gerekiyor. Hoca benden bir liste istedi. Ondan sonra biraz Osmanlıca çalışmam lazım. Hatta Osmanlıca'ya biraz fazla vakit ayırmam lazım. Bu derslerle alakalı ya da yaptığım şeylerle alakalı daha uzun uzun konuştuğum bir video çekmek de istiyorum ama şu an bu vlog olduğu için biraz hızlı geçiyorum. Yani ne kadar hızlı oluyorsa artık. Literatür taraması yapıp Osmanlıca çalıştıktan sonra tekrardan bahsettiğim kitaplardan bölüm okuyacağım. Ondan sonra yine böyle kaynakçaya devam ve Osmanlıca. Yani biraz karışık ama ben yazdığım için bana şu an karışık gelmiyor. Yani dediğim gibi bir kitaptan 100-150 sayfa okumaktansa bunları biraz daha böyle parçalara bölüp araya diğer şeyleri karıştırarak ilerlemek bana daha böyle keyifli geliyor. Çünkü 2 saat boyunca aynı şey üzerinde durmak bazen insanı sıkabiliyor. Yani sıkmasa bile, hani sevdiğim bir konu olsa bile odaklanma sürem azalıyor. Mesela biraz kitap okuduktan sonra tarama yapacağım. Tarama yaptıktan sonra Osmanlıca çalışacağım. Sonra tekrar biraz kitap, biraz tarama ve biraz Osmanlıca. Yani oldukça yoğun bir hafta beni bekliyor. Öksürmekten gözlerim yaşardı. Şimdi akşam yemeği için pirinç ıslatmaya gideceğim ve geldiğimde Türk Demokrasi Tarihi kitabına devam edeceğim. O şekilde.
Selamlar, ertesi gündeyiz. Yani bugün salı. Dün akşam çalışmaya devam ettim. Bir şeyler de çektim. Onları da vloga ekleyeceğim. Ömer'in de doktora ödevi var. Onun masası da şurada işte. Yan yanayız. Yan yana çalışıyoruz. O da ödevini yetiştirmeye çalışıyor. Ben de çalıştım ama çok video çekemedim. Zaten boğazlarım kötü. Yine de okumalarıma devam ediyorum. Ya ben bu tatilde böyle çok fazla bir şey okuyamadım, çalışamadım. İstanbul'a gittik geldik falan filan. O yüzden böyle odak sürem, işte motivasyonum falan bayağı düşmüştü. Şu an hani ilk haftalar olmasına rağmen, ikinci hafta olmasına rağmen hani beklediğimden biraz daha iyi gidiyorum yani. Ama zamanla biraz daha alışırım. Şu an bir de zorunda olmadığım için yani şu an kendim isteyerek yapıyorum bunları. Okuduğum kitapları bu hafta bitirmek zorunda değilim aslında ama döneme güzel başlamak istiyorum, anlatmıştım. Ve böyle işte akademi düşünüyorsanız, akademi istiyorsanız okunacak çok şey var sonuçta. Bunları bugün okumasanız yarın okumanız gerekecek ve hocalar bize hep aynı şeyi söylüyorlar. Yani ne kadar okursanız o kadar sizin faydanıza. Ders haricinde de öyle. O yüzden biraz kendimi meşgul etmeye çalışıyorum. Bir de şu an düzenli olarak çalıştığım bir iş yok. İşte beni meşgul eden herhangi bir şey yok. Bu boş vakitlerimi genel olarak güzel değerlendirmek istiyorum. Hala tam olarak istediğim verimi yakalayamadım ama halledeceğiz. Ben böyle sıkı çalıştığımda arkadaşlarım şey diyor ya yüksek lisans çok zor mu falan. Aslında çok zor değil yani. Ben biraz zorlaştırıyorum kendime. Çünkü öbür türlüsü çok yarım yamalakmış gibi geliyor bana. Yani mesela güz dönemimde ortalamam çok içmesinde çok güzel bir şekilde bitirdim dönemi. Muhtemelen o zamanki çalışmalarımın yarısı kadar çalışsaydım yine benzer bir ortalama yapardım. Ama ben böyle bir şey yapıyorsam tam yapmak istiyorum. Yani onun hakkını vermek istiyorum. Tarih de öyle bir şey ki yani hani bir şey okuyorsunuz ve ya bir tane kitabı okuduğunuzda karşınıza 10 tane daha kitap çıkıyor. Listenize bir 10 kitap daha ekleniyor. Konu konuyu açıyor. Hani böyle bir şey okursunuz da o konuyla alakalı merakınız gider ya, tam tersi oluyor. Yani daha çok merak etmeye başlıyorsunuz. Daha çok okumak istiyorsunuz. Bayağı kendimce hazırladığım listeler var. Okumak istediklerim, yapmak istediklerim falan filan. Ama yani her zaman da istediğim gibi olmuyor. Bazen de bu yetersizlik hissiyle baş edemiyorum. Sesim çok kötü. Neyse ben çok konuşmayayım. İstediğim şey masada 3 saat oturuyorsam en az 2,5 saatini gerçekten verimli geçirebilmek. Ama yani şu an belli bir şey için, herhangi bir şey için yani ders çalışan kişiler beni iyi anlıyordur. Özellikle pandemiden sonra falan böyle odaklanmalarımız çok kötü bir halde. <laughs> Mesela Kemal Karpat'tan Türk Demokrasi Tarihini okuyorum ya. Kitabı beğendiğim için böyle bir sürü daha Kemal Karpat hocanın kitaplarını araştırmaya başladım. İşte bende hangi kitabı var, okulun kütüphanesinde hangi kitapları var, bunları araştırmaya başladım. Bir şeyle ne kadar vakit geçirirseniz ona olan ilginiz ve merakınız da o kadar artıyor aslında. Böyle böyle adım adım da olsa bir şekilde alışacağımı ve düzenimi oturtacağımı düşünüyorum. Çünkü bu bana iyi geliyor.
Yani bu masada oturuyor olmak, bir şeylere çalışıyor, öğreniyor olmak beni mutlu ediyor. Ve bunu da böyle hakkını vererek yapmak istiyorum. Mesela dün tam planladığım gibi ilerlemedi ama bir şeyler yapmış oldum. Yani demek istediğim şey bu aslında. Biraz planımda ufak değişiklikler yaptım. Önceliklerimi belirlemem gerekiyordu. Onlara göre ilerleyeceğim. Demokrasi tarihinde şu an 175'teyim. Yani cuma gününe kadar bitirebilirsem güzel olacak. En azından onun için uğraşacağım. Siyasi tarihle ilgili okuduğum kitapta da 40. sayfaya geldim. Aslında böyle hani 80'e gelirim falan diyordum ama kitap beklediğimden biraz daha yoğun. Hani böyle önemli konular olduğu için de üzerine not alarak çize çize falan gidiyorum. O yüzden beklediğimden daha yoğun geçiyor o okuma. Onun da acelesi yok. Yani o kitaba başlamış olmam ve özellikle kaynakçasını incelemem aslında şu an için yeterli bu hafta için. Dün bir de biraz Osmanlıca'ya baktım. Şu an derste notu Osmanlıca olarak okuyoruz. Onunla alakalı kelimeleri not aldım defterime falan. O yüzden şimdi okumalarıma devam edeceğim ve literatür taraması yapacağım. Cuma gününe kadar okumam gereken bir iki tane makale vardı. Yani makaleler belli değil de konular belli. O konularla alakalı bir şeyler okuyup not almam gerekiyor. Onu yani son günde halledebilirim. O sıkıntı değil. Bu şekilde aslında böyle döneme güzel başlamış hissediyorum. Umarım güzel devam eder. Özellikle bahsettiğim gibi tezimle alakalı kaba taslak da olsa bir konunun belli olması, yani bir aksilik çıkmazsa belli olması şu an beni rahatlatıyor. Çünkü konu bulmak çok stresli bir şey. Yani bu dönem böyle ilerleyecek. Derslerle alakalı okumalarımı yaparken bir yandan da tezimle alakalı okumalarımı da yürütmeye çalışacağım. Böyle okunacak, öğrenecek çok fazla şey var. Bu bir yandan insanı mutlu ediyor, bir yandan da yetersiz hissettiriyor. Eşim de bir akademik sürecin içinde olduğu için bizim avantajımız o oluyor aslında. Çalışıyorsak ikimiz de çalışıyoruz. Ödev yapıyorsak ikimiz de yapıyoruz. Hatta dün işte kahve hazırlamıştım. Onun belki fotoğrafını koyarım buraya. Ömer'in ödevi benden de çoktu. Yani daha böyle acelesi vardı. O yüzden onun kahvesi daha büyük. Böyle kocaman bir bardağı yaptı o. Mesele ne biliyor musunuz? Benim şu an yaptığım şeyler bana yarın lazım olacak olan şeyler değil. Yaptığınız, yapacağınız her şey uzun vadede sizin işinize yarayacak ve bununla aslında bir yandan uğraşıyorsunuz. Hani mesela bu hafta için çok çok gerekli olmayan bir kitap okuyorum. Ya da haftaya da bu dönem için belki çok çok gerekli olmayan bir şeyler okumam gerekecek. Sevdiğiniz bir bölümü okuyorsanız hani bunun keyifli bir tarafı tabii ki var ama şey gibi düşünün, böyle yürüme bandında koşuyorsunuz. Yani tam bir şeye varamıyorsunuz. Yani varmanız için aslında uzun bir zaman gerekiyor. Şu an sadece böyle heybeyi dolduruyorsunuz gibi bir şey oluyor. Mesela böyle KPSS'ye çalışan kişilerden takip ettiklerim var. Hani o an konuyu çalışıyorlar, sonra testini çözüyorlar ve doğrular çıkıyor, yanlışlar çıkıyor, deneme yapıyorlar, sınava girecekler vesaire. Somut bir karşılığı var. İyi ya da kötü, doğru ya da yanlış. Ellerinde çalıştıklarına dair gösterdikleri bir kanıt var ve yıllarca biz buna çok alışıyoruz ya, böyle ilkokul, lise, işte üniversitede vizeler, finaller falan. Akademi daha böyle uzun vadede işinize yarayacak şeyler yaptığınız bir meslek. Çok istiyordum. Yani ben 2020 mezunuyum ve yüksek lisansa başlamak için, yani şu masada oturup bu kitapları okuyor olmak için gerçekten Yıllarca bunu bekledim diyebilirim. Çok severek okuyorum. Gerçekten okulumu çok seviyorum, bölümümü çok seviyorum, çok keyif alıyorum. Umarım bu da hep böyle devam eder. Hep benim için bir tutku olur. Daha çok şey anlatırım ama sesim iyice gitmeye başladı. Bu sesle de bir şey konuşmak istemiyorum. Şimdi yine böyle çalışırken bir şeyler çekmeye devam edeceğim ama bu vlog biraz daha akademi sohbetine evrilmeye başladı. Daha sohbet ağırlıklı oldu. Şimdilik görüşürüz.